Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün ideal kupon olarak bunu hazırlamış bulunmaktayım. 3.19 gibi bir değeri var arkadaşlar. Salzburg'dan ev sahibinden 1.5 üst bekliyorum. Wolfsburg'dan arkadaşlar karşılıklı gol, Liverpool 2.5 üst ve de Beşiktaş karşılaşmasına da galibiyet bekliyorum. Güzel bir kupon olduğunu düşünüyorum ve kazanma ihtimali %80 ihtimaliyle düşünüyorum. Her kuponda tabii ki kendimize güvenimiz var arkadaşlar. Bu kuponumuzun da arkasındayız. Umarım kazanırız. 3.19 kötü bir oran değil. Gayet güzel bir oran. Tekrar diyorum, Salzburg ev sahibi 1.5 üst. Wolfsburg arkadaşlar karşılıklı gol. Liverpool karşılaşmasına da 2.5 üst tercihlerimin arasında ve Beşiktaş karşılaşmasında tek geçmiş durumdayım. İkinci yüksek oranlı kuponlarımızda skor tahminlerinde bulundum. İsteyenler değerlendirebilir arkadaşlar. Burgos karşılaşmasına 1-1 skor tahminim var. Levante karşılaşması 1-1 ve Aris karşılaşması 2-0 gibi bir tahminde bulunuyorum. Tabii ki bu işler ne kadar şey de olsa nasipten ötesi yok arkadaşlar. Yani bir tanesini iki tanesini de aralarından seçebilirsiniz. Tamamıyla nasip işi arkadaşlar. Diğer ise 14 oranlı Las Palmas karşılaşması 0'dan 1, Atletico Madrid karşılaşmasında 0'dan 2 tercihlerim arasında. Şimdi hoşça kalın, görüşmek üzere.